Evet. Bir video giriş yapsın lan.
Ay yok.
Ne güzel arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni hadi yaptım hadi.
Tekrar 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 daha güzel bir video giriş.
Daha kalk. Merhaba arkadaşlar. Yeni bölümüne hoş geldiniz.
Abi sıkma sik. Herkesin üç canı var şu an. Birkaç tane etaptan oluşacak bir yarışma yapıyoruz. Hiçbir bomba kullanma yok. E, map'i kullanarak kendini öldüren ilk kişi kazanır, bir puan alır. Sona kalan da bir can kaybeder agalar.
Nasıl öleceğim?
Harbi burada atlamalı öyle yer var mı ya?
Canı azal. Orospu çocuğu canım azalmadı.
<laughs>
Ah, buldum buldum tam.
Oğlum şey...
<chuckles>
Nerede buldun lan sen? Oğlum bu konuşan kim?
Yok kimse yok kimse yok.
Geliyor.
Ya oğlum onu ben bulmuştum. Niye gittin oraya?
Göstermeyecektin kanka.
Abi malım ya harbi malım ya.
Tiplere bak amına.
Ama oğlum iki saat böyle olacak.
Canınız kaç lan?
Oğlum daha o.
Daha kolay bir yer vardı. Oyun sonunda göstereceğim.
Kabanı şimdi göstersene ya. Ben bilmiyorum.
O Ce- Cespar zeki am.
Ne?
Harbi adam zeki ve çalışkan ama.
Geri zekalıyız adam.
Adam yine kazandı. Tık.
Nereden atladı lan?
Oğlum oha amına koyayım ya.
Nereden atladı?
Kanka.
Ha.
Gitmeye gerek yok ki, daha yakından atladım.
Evet biz malız.
Evet. Eto ölmek üzere.
Oba.
Hop. Eto da öldü.
Lan yanlışlıkla aşağı düştük. Oğlum ben buraya çıkamıyorum.
<laughs>
Ananın ama öyle artık.
Atlasaydın
Değil mi? Zıplayınca daha fazla gidiyor.
Hadi.
öldü şu an.
Ah.
Ya
Siz oraya.
Sen nasıl yenildin amına koyayım?
ananı.
İkinci etaba geçiyoruz ha. Bravo. Bravo. Bravo.
Yes be.
Yes be. Arkadaşlar bir sonraki etabımız. Bak bir sonraki etabımız. Gel bak, bak buraya, izle bunu. Buradan geldin aga. Bu kadar basit arkadaşlar.
Amaç bunu mu yapmak?
Aynen.
Neyi lan? Ben kaçırdım.
Bunda yapamayanın bir canı alır, artı bir yok arkadaşlar bunda.
Şuraya atlayacağım. Tamam, şu an başladık.
Yapa en son, aynen. En son yapan
Ya
O bir
bir can
adamlar
dakika, ha,
kaybeder.
ben
buraya mı çıkacağız?
Evet kanka, şuraya geleceksin oradan.
Daha buradan şuraya çıkamıyoruz.
Oğlum hayatımda ben Mirage oynamamışım. Buraya nasıl çıkılıyor amına koyayım? Çıkamıyorum.
Şu, şu görüntüye bakar mısın?
Ya
Aa.
Anasını sikeyim.
sikeceğim. Sinirlendim.
<laughs> Aramızda bir tane global var ve şu an yapamıyor.
Aha. Çıktım lan.
Oraya çıkmak değil
Biliyor musun?
Bir dakika.
problem.
Ananı sikeyim. Birine takıldım. Büyük.
Şuradan çıkılıyor mu? Yoksa direkt şuraya mı atlaman
Takılamıyorsun ki birine.
Ha, o zaman
gerekiyor?
Kanka direkt şuraya atlaman gerekiyor.
kendi salaklığı.
Info da verdim. Ya şu kadar basit la, bak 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 ya, şu kadar basit.
Dayı ben
Monato bir. Birinci şu an Monato. Gel lan şöyle.
Hah, bir kere yaptım ya.
Devam yaptım.
Jasper da yaptı. Canınızı kurtardınız aga.
Berke ile yaptı.
Biz sabaha kadar yapamayız ki amına.
Berke
Beyler benle V S atacağınız. Kim vurursam gelin aya.
Okeyim ben.
Cespar ve şey Eto karışmayın.
Biz B'deyiz.
Tamam tamam. Ben izliyorum. Ya şuradaki jump'ı sen yapabiliyor musun?
Neyi?
Yani jump var ya şöyle. Oo.
Nade falan atıyor lan bu deliler.
Oy.
Monbey kazandı. Eksi bir aldı Ali F M T. Şimdi arkadaşlar e, base'e geçin aga.
Baitledim.
Base'den ayrılmayın. Beyler bombayı bir yere attım. Bulan kazanır.
Allah. Attık değil mi?
Anasının amı.
Valla map içinde bir yerde de olabilir, map dışında da olabilir. Dikkatli bakın yani.
Ulan korktum.
<laughs>
Buraya
Ya
Amına koyayım. Can, can şey açık mı amına koyayım? yetmiş yediye düştü.
çıkmam ya oraya.
Ben körüm.
Yok açık değil ki ben demek yemedim.
Ben yedim ya.
Ulan nereye saklı?
Oğlum bulamıyorsunuz mu lan gerçekten?
Ya dayı çok sıkıntılı yerlere atmışsın.
Bu bir işaretti.
Ha işaret mi? Geliyorum hocam.
Beyler bombanın olduğu yerde ateş edeceğim birazdan. Yani map'in ortalarına doğru gitmek isteyebilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Bulmuş olan söylesin mi?
Bulmuş olan yanına geçsin aga bir.
Kimin? Senin mi?
Hayır, bombanın yanına geçsin.
Oğlum o zaman herkes bulmuş olacak.
Evet.
Aga Steam'den yazsın bana ya. En basit öyle yapalım. Bulan varsa Steam'den yazsın. <laughs>
Helal.
Etabı kolaylaştırmak adına bu arada siz de fake için basabilirsiniz. Benimki iki yüz I Q sticker'ı. E, ateş ediyorum sticker'ın olduğu yerde. Kimse duymadı mı amına koyayım.
Ben duydum.
Kanka daha demin dört tane adam böyle bombanın etrafında gezdiniz. Hiç kimse bakmadı amına.
Amına koyayım, o ses nereden geldi? Çok gerçekçi duyduğuma emindim ya.
Dayı bunlar bir tık zor ya.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Kafayı yersin koyayım. Bulan söylesin. İlk bulan söylesin beyler.
Herkese merhabalar. Burada bir açıklama yapmak zorundayım. Normalde bu video çok daha güzel bir video olarak gelecekti karşınıza. Fakat e, videolar, bazı dosyalarım silinmesiyle videolar da gitti. O yüzden yarım bir şekilde içimde kalmasın diye atıyorum. Aynı etkinliği tekrar yapacağız. E, bu sefer bıçak vereceğiz. Bunda A K kırk yedi skin'i vermiştik. Anubis Legion'u yirmi dolar değerinde. E, bıçak için siz de etkinliğe katılmak için Discord'a gelmeyi, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abonelerle sürekli böyle şeyler yapıyoruz. Discord'dakiler biliyorlar zaten. E, bu videoyu yarım da olsa böyle paylaşmak istiyorum. E, beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. E, like ve yorum bırakmayı unutmayın. Discord'a gelip abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bay bay.